Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bot savaşı haritasında botları 1 vs 1 yaptıracağız. İsterseniz orada o haritayı açayım ben. Özel olarak yapmıştım. Şimdi bu 3'te bitecek. Eğer karşı bot kazanırsa 3 eli de buradan 2x mega kutu alacağım. Eğer benim botum kazanırsa hiçbir şey yapmayacağım. 3 3 3 şey. Edgar alacağım ben burada. Oraya atlayacağım. Aksesuarını da değiştirelim. Uçuyorum alalım. Bu botları kapatmamız lazım. Sadece benim botuma karşı bir bot alacak şekilde. Benim botum Janet, karşı bot Sam. Emin değilim. Dengeli bir savaş olacaktır bence. Nasıl olacağını bilmiyorum. Benim Janet görsem iyi oynuyor ya. Şimdi sana bir şey diyelim. Bana vurma sen reis. Ben şuraya gideyim. Burada ben sizi izleyeceğim. Ya Janet boşa uçuyor. İnince de sen tekliyor şimdi yani. Sen gerçekten iyi oynuyor. Yalan söyleme. Bu arada bunun belki cezasını eğer karşı bot kazanırsam 3.50'de bunun cezasını bu videoda değil başka bir videoda çekebilirim. Ve short videosu olarak da yükleyebilirim. Hadi. Canım çok kötü oynuyor. Ama ne yapsın şimdi? Sıcak bölgede yakıncı karakterler oluyor. Sen yakıncı, o uzakçı. Kaybettik ilk eli. Şu an durum 1-0 challenge. Hadi inşallah bu sefer güzel bot gelir bana. Da kazanırım. Bu bot geldi bana, Penny geldi. Kesin kaybedecek Penny. Hadi kazanırsın Penny. Kazanırsan adamsın Penny. Bana gelme bu reis. Ben gidiyorum. Penny taretini attı. Ne yapıyor bu? Yalnız Penny'nin tareti galiba bizim Penny'den daha akıllı.
Oo, Penny çok iyi oynuyor bize. Bunun ultisi ve hiperi de oldu. Niyeyse basmıyor yani ultiyle hiperi ya. Hadi. Nereye gidiyorsun ya? Bu çok kötü oynuyor. Aslında Penny o kadar iyi oynuyor demez. Buna göre iyi ama taret yapıyor <laughs> bence Penny'nin işini. Penny yanlış yıldızı seçmiş ya. Taretin düştüğü yere patlatan bir yıldız vardı ya, onu seçseydi şu an daha rahat ilerlerdi. Lan benim buraya gelme. Alo alo. Uy. Ay. Ne? Kırdı benim izleyici yerimi ya. Buldozer misin ya? Tabi adı boşuna öküz değil. Bunu görecek ben. Vur bir tane daha Penny. Adamsın. Hadi dayanırsın Penny. Attı taret Penny. Çok iyi oynuyor ve kazandı. Adamsın Penny. <laughs> Ben eğlenceli değil diye işaretliyordum. Çok eğlenceliydi. Şimdi Bibi geldi bana. Karşıya sen geldi. Bibi alır ya. Eğer iyi oynuyorsa ben Bibi çünkü kötü oynuyorum. Belki bot iyi oynuyordur, emin değilim. İkisi de destansı karakter. İyi. Dengeli olabilir. Emin değilim. Şu an Sam Reis aldı. Bizim Bibi'yi. Vur bir tane şuna. At onun ağzını burnunu vur. Sam'in hiperi yok değil mi? Dolamıyor yani. O gerçi onun da hiperi yok. Bibi'nin var, onun yok. Ama gerçi hiper basmıyor yani. Hadi ulti atacağım. Bibi sapladı ya. Maşallah maşallah. Kaybediyor, kaybediyor sonra böyle yapınca. Böyle oluyor. Şu an Bibi çok iyi ve kazandık. Bibi daha ne bileyim tank gibi. O yüzden olabilir. Ama gerçekten güzel bir maçtı.
Karşıya ben geldi, bize ben de geldi. Şu an benim Mandy alırsa video bitiyor. Benim bot, benim tarafım kazanıyor. Yani ikisi de aynı seviye karakterler ama Mandy bence biraz daha iyi olabilir bence. Hem canı daha yüksek hem ultisine baksanız yani. Roket tek attı böyle. Gerçekten çok güzel ultisi. Niye bot 1 karşıdaki bot? Niye bizim botumuz bot 2? <laughs> Benim botum niye bot 1 diye? Alırsın hadi. Benim botum. Benim üstüne atlayasım geliyor ya. Bu sefer Mandy'nin nüferi yok. Benim nüferi var. Ben harbiden Mandy'nin ultisine iyice önüne gidiyor. İyice iyice önüne gidiyor. En iyi nereden vurabilir acaba bir? Bir ben geliyor, Mandy'yi öldürüyor. Mandy geliyor, beni öldürüyor. Değişik bir kapışma oldu. Burada Mandy'nin ultisine uğraşıyor. Hadi ben de öldürürsün, şimdi geliyor ben. Öldürürsün onu. Ah be. Geçemezsin Mandy'yi. Uf, ultiyi koydu Mandy reis. Alırsın Mandy. Sen kralsın Mandy. Alırsın Mandy. Hadi kazanırsan video bitiyor. Ben de mega kutu almış olmuyorum. 80 elmas harcamış olmuyorum. Attı ultiyi ve kazandık. Şöyle takımdan ayrıl diyelim. Bence güzel bir video oldu. Sonraki günlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.